Herkese merhaba, ben Büşra. Biraz pozitif girdim sanırım şu an. Ama çok da pozitif olmayacağım. <laughs> Ee, şu an bir tane e, kanser vakalarının bulunduğu, çok da hani genel bahsedeceğim. Kanser vakalarının bulunduğu bir klinikte hemşirelik stajı görüyorum. Ben dördüncü sınıf öğrencisiyim, son sınıf öğrencisiyim. Ee, beni iki üç gün önce, işte pazartesi başladı, bugün çarşamba. Ee, bir hemşire ile hani beni yanına verdiler. Hani sen bu hemşireyle git, hani birlikte bakım uygula, on sana öğretsin bir şeyleri falan dediler. Ben o hemşireyle iki üç gündür birlikteyim. Gördüğüm kadarıyla hastalarla iletişimi gayet güzel. Bana da iş kitlemiyor. Bana hem iş öğretiyor. Arada iş kitler tabii, ben ufak tefek ona varım. Yapabilirim onun hani ayak işi olarak görülen basit şeyleri. Bana eğer bir şey öğretiyorsa karşılığında böyle onun işini hafifletmek için yardımcı olabilirim. Bu benim için uygun bir şey. Gerçekten güzel ilerliyoruz bu hemşireyle ve gerçekten çok beğendim kendisini. Ee, biraz konuştuk. İşte bana mesleği hakkında hani sevip sevmediğimi falan sordu. Ben de güzel bence dedim. Hani olumsuz tarafları görüyorum ama dedim bir şekilde motive oluyorum dedim. Ee, daha sonra işte hani biraz daha ilerlerinde mesleğin çok da yapılamayacak, çok da ım, şartlarının güzel olmadığı bir meslek olduğu hakkında konuştu. Bunu zaten <laughs> hemşire olan herkes şartların güzel olmadığını ve yapılmasının çok zor bir meslek olduğunu farkındadır diye düşünüyorum. Şu an belki hemşire değilseniz, X bir e, meslekteyseniz hani bu konuda çok empati kurmanızı beklemeyebilirim. Herkese kendi işi en zor geliyordur çünkü bunun da etkisi olabilir. Ama e, hemşirelik gerçekten bayram seyran demeden bir şekilde özveriyle çalışmak zorunda kaldığın, kendi hayatını bazen ikinci plana attığın, e, özellikle özel sektörde e, köle gibi çalıştırılıp üç kuruş paraya mahkum edildiğin, e, masa başı olmadığı ve sürekli ayakta hareket halinde olduğun için de deli gibi yorulduğun zor bir meslek hemşirelik. Bunu söyleyebilirim. E, ve bunu bir şekilde icra etmeye çalışırken de hak ettiğimiz saygınlığı da göremiyoruz. Bu da maalesef su götürmez bir gerçeklik. Ee, ve bu hemşire gerçekten normalde ben sahadaki her hemşireyi sevmem. Çok da eleştiririm meslektaşlarım. Şu an hani hemşireliği böyle övdüğüme bakmayın. Herkese de çok güzel yapmıyor yani. Ben de yapmayın da eleştiriyorum. Hani hiç öyle e, normalleştirmiyorum kafamda e, hemşireliği kötü icra eden kişileri. Ama bu hemşire öyle bir hemşire değil benim için. Gayet iyi icra ettiğini düşünüyorum. Tabii ki de hani e, zamanımız kısıtlı ve hani çok hastaya az hemşire düşme muhabbetinden dolayı yüzde yüz mükemmel derecede hastayla ilgilenmiyordur mutlaka. Ama hastayla genel olarak hakikaten ilgileniyor. Bir sorun olduğunda kulak arkası yapmıyor, onu çözümlüyor bir şekilde. Ee, Önemsiyor karşısındaki insanı yani sen onu anlıyorsun. O gerçekten e, o hastanın hastalığının o sorumluluğunu almış. Hani iyi bir hemşire gerçekten. Hani tamam hani böyle mükemmel işte böyle devasa o bir melek o bilmem ne falan değil ama hakikaten iyi bir sağlık personeli, profesyoneli diyebilirim. Yani aşırı da böyle övmüyorum. Yerlere çıkartmıyorum, pardon göklere çıkartmıyorum ama gerçekten güzel icra ediyor mesleğini. Ama konuşmalarımızın ilerlerinde kendisinin sahada e, çok yorulduğunu, çok kendisinden fedakarlık yapmak zorunda kaldığını, şartların çok zor olduğunu falan filan işte bu daha demin bahsettiğim sebeplerden dolayı e, hemşirelik dışında bir kaçış aradığını söyledi. Bunu yapan çok hemşire var. Bunu bize yapmamızı tavsiye eden de çok hemşire var. Ee, hatta hemşire dedi ki e, ben dedi üçüncü sınıfta hemşireliği bırakmayı düşünüyordum. Keşke bıraksaydım dedi. Ee, ben normalde böyle söyleyen hemşirelere karşı derim ki e, o zaman yapma bu mesleği hani. O zaman sen şu an bu parayı kazanıyorsun ve hani para, bu para kazandığın yere laf ediyorsun. Ben bunu doğru bulmuyorum. Bir saniye. Ee, para kazandığı yere insan tükürmemeli bir noktada gibi düşünüyorum. Bunu bazı hemşireler için söyleyebilirim ama şu an kliniğimde bulunan hemşire için ben bunu söyleyemem. Ee, çünkü e, hastaların yanına gittiğinde hastalar orada o hemşirenin o mesleği zoraki bir şekilde yaptığını, e, yorulduğunu, bilmem bilmem ne bilmem ne sebeplerden dolayı e, onlara kötü davrandığını vesaire düşünmüyor. Aksine hastalar hemşire, hemşiremizle, hemşireyle çok güzel bir ilişki içinde. Ee, ve hani onun muhtemelen bu mesleği bırakma düşüncelerini hissetmiyorlar. Hissetmek zorunda değiller bu arada. Hani hissetmiyorlar derken ben aslında iyi bir şey olarak bahsediyorum bundan. Çünkü bu bizim kişisel hayatımızla alakalı bir şey. Şu an yaptığımız mesleği sevmemek, tatmin olamamak, bilmem ne bilmem ne. Bunları asla yansıtmamamız gerekiyor kesinlikle. Buna katılıyorum. Her zaman yansıtmadan durabilir miyiz? Bundan emin değilim. Ama gereken şey yansıtmamak. Ama mesela ben bu hemşirenin gerçekten böyle demesine sinir olmadım. Haklıdır. Haklı yönleri vardır. Ben de anlayabiliyorum onu. Her ne kadar öğrenci olsam da ben gerçekten sahada yaşanan sorunların farkında bir öğrenciyim. Boş bir öğrenci değilim. Ee, ve hemşire bana bunu söyleyince şöyle düşündüm. İyi hemşireler hep gidiyor. Ee, ben bunca zamandır bana iş kitleyen, işte işini böyle başından savma yapan, bilmem ne yapan bir hemşirenin başka bir okul okuduğunu, başka bir bölüme geçeceğini, bilmem akademisyen olmaya çalıştığını. İlla öyleleri vardır ama öylelerini ben çok görmedim. Öyleleri hep hemşire olarak kalıyor çünkü. Ama böyle işte nerede işini düzgün yapan, bilmem ne yapan biri varsa o ya akademisyen oluyor ya başka bir meslek yapmaya başlıyor ya da direkt mesleği bırakıyor, işte çocuk falan büyütüyor.
Biz iyi hemşirelerimizi kaybediyoruz. Ben bunu bir kere daha hissettim burada. Ve bu benim sadece görebildiğim tarafı. Ve ben buna gerçekten üzülüyorum. Biz, biz e, halka hak ettiği hemşirelik bakım hizmetini veremiyoruz. Veren hemşireleri elinde tutamıyor Sağlık Bakanlığı, devlet, yetkili kurumlar. Ya yurt dışına gidiyor ya bir şey oluyor ya bilmem ne ama elinde tutamıyor e, kalifiye insanları. Herkes çok mutsuz, herkes çok demotive ve herkes gitmek istiyor. Böyle bir e, tablo var karşımızda. E, ve bu beni gerçekten üzüyor. Çünkü ben e, bu mesleğe motive olabilmek için hakikaten çabalıyorum. E, bu mesleği güzel bir şekilde yapmak için hakikaten e, okuyorum, bilmem ne, bir şeyler yapıyorum yani. E, ve ben bu mesleği iyi bir şekilde yapmak istiyorum. Ben iyi bir hemşire olmak istiyorum. Ben hastayı önemseyen, hastayı dinleyen, hastayı duyan, hastanın her şeyiyle tam teşekküllü bir şekilde ilgilenen, yetkin, donanımlı, bilgili bir hemşire olmak istiyorum. Mümkünse de bir araştırmacı rolümün de olmasını istiyorum bunların yanı sıra. Şimdi benim böyle ideallerim var. Ama ben bu idealler yolunda giderken o hemşireler, bu hemşireler, diğer hemşireler gibi ben de demotive olacağım, çok şeyle karşılaşacağım ve ben bundan korkuyorum. Ee, ve ben daha yolun başındayken böyle şeylerin farkındayım. Yani e, şu an e, hemşirelerin onlara dediklerinden fazlasını yapmayan sınıf arkadaşlarım mesleği bırakmayı düşünmüyorlar. Ee, hoca bir ödev verdiğinde onu tam teşekküllü yapmayı beceremeyen arkadaşlarım. Hani ödevi de bu arada ödevle mesleğin bir alakası yok demeyin, var. Ee, bunu beceremeyen arkadaşlarım, ama her ödevi düzgün yapan da bu arada iyi hemşire değil, onu da söylemiyorum ama ben öyle olduğunu düşünüyorum diyebilirim. Tabii ki de eksikliklerim var ama e, bazı insanlar eksikliklerinin farkındadır ve bunları düzeltme yönünde ilerler. Ama bazıları da var olduğu o vasat altı konumu pek bir benimser, pek bir sever, öyle devam eder. Ve bu vasat altı o konumu çok benimseyen insanlar, çok da bir şeyi sorgulamayan insanlar bize bakım vermeye devam eder. Biz de böyle e, bir şey, e, kendisini geliştirmiş kişileri yavaş yavaş kaybetmeye devam ederiz. Ve bu beni gerçekten üzüyor. Hani ben istiyorum ki biz bu mesleği geliştirmek, ilerletmek, bir şeyleri düzeltmek için bir şeyleri düzeltme yolunda ilerleyelim. Ama atmosfer böyle bir atmosfer değil. Ben örgütlenmeyi, hemşirelikte örgütlenmeyi öğrenci yıllarında edinmeye çalışıyorum. Bir takım topluluklar içerisindeyim ki zaten hemşirelikle örgütlenmeden tek bir yer var. Ee, orasının içerisindeyim. Ama ben oradayken bile çok demotive olduğum durumlarla karşılaşıyorum. Şimdi ben örgütlenerek sorun çözme kısmında oradan bir tatmin olamıyorum. Oradan sorunlarımın çözülebileceğine inanmıyorum. Gerek örgütün içindeki şeyler, toplumun içindeki durumlar, e, gerekse ülkemizin siyasi e, atmosferi olsun. Bunlar beni demotive ediyor. Ben buradan bir çıkar yol bulamıyorum. Ben gittiğim hastanede kendime bir çıkar yol bulamıyorum. Biz e, nasıl bu halka e, nitelikli bir bakım hizmeti vereceğiz? Ben bu noktada hakikaten çok endişeliyim yani. E, normalde zor kliniklerde değildim. Plastikte falandım. Hani oralarda tabii ki de hani e, ciddi vakalar var. Hani onları küçümsemek açısından söylemiyorum ama daha hafif bir kanserli hastaların bulunduğu bir kliniğe göre. Ee, ve hani bu kadar zor bir klinikte, bu kadar nitelikli bir hemşirenin böyle diyor olması beni hakikaten üzüyor. Ve tek o kişinin de böyle demediğini, böyle düşünen çok fazla insanın, çok fazla hemşirenin olduğunu da biliyorum ve bunlar da beni üzüyor. Aslında bunu hem bu üzüntümü dile getirmek istedim. Biraz içimi dökme gibi olsun istedim bu podcast. Hem de e, hemşireler arasında belki bir dertleşme gibi olabilir bu şu an kaydettiğim şey. Bir hemşire beni dinliyorsa eğer. Ya da hemşire olmayan birisi beni dinliyorsa biraz belki bir perspektif edinmiştir bu problemimize karşı. E, çünkü bunları tek dert eden ben değilim. Bunu biliyorum. E, bu bir grup insanın düşüncesi ve ben bunun sadece bir parçasını oluşturuyorum. E, öyle. Genel olarak durum bu. İleride ne olacak hepimiz görürüz artık. Ben ne olurum? Genel durum ne olur? O şekilde. Ee, daha fazla bir şey diyemiyorum herhalde. Çok cümlemi toparlayamadım. Bir yere de çok bağlayamadım. Beni dinlediyseniz eğer teşekkür ederim. Ee, eğer bir Instagram adresi belirtmişsem, bunu da her seferinde söylüyorum da bilmiyorum belirtir miyim? Ee, bana oradan yazabilirsiniz. İstediğiniz gibi duygularınızı, düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar, iyi öğlenler, iyi ikindiler, iyi zamanlar diliyorum size. <laughs> Görüşmek üzere.